Herkese videoda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Clash Royale oynuyoruz. Ama arkadaşlar birkaç gün e, video gelmedi. Bunun sebebi şuydu. E, telefonum e, şu ikinci arena geçtim. İyi yani. İyi, o video çektim ama iki gün falan oynadım. Sonraki gün arkadaşlar zaten dört gündür bile video gelmiyor. Sonraki gün e, telefona bir şey oldu ve servise vermek zorunda kaldım. Ondan dolayı özür dilerim. Bak sandıklarımı falan da hiç açmadım. Hemen şöyle iki tane ücretsiz sandığımız çıkmış. Bu arada şey çıktı. Minyonlar çıktı. Buradan mı çıktı? Şeyi değiştirmişler, haberiniz olsun. Şurada e, şu dükkanı ve arkadaşlar her şey daha ucuzlamış sanırım. Çünkü bu üç liraya, bu otuz elli kart satın al. Ee, bakın arkadaşlar böyle şeyler falan gelmiş herhalde. Ben de tam daha yeni girdim. on kart satın alırsak yuh. Çok pahalı. Evet, bunu uf.
İşe de girdin, çalışıyordun, yıldızı da oldun.
Evet. Yani böyle şöyle minyonları kullan diyelim. Neyin yerine kullanalım? Kullan diyelim. Hiç çünkü hava savunmamız yok. Bir bu bir bu savunuyor, o da aşağıya. Walker istemiyorum. Bunu istemiyorum, tamam. Bunu böyle okey basalım. Evet. Bu arada arkadaşlar ismimi değiştireceğim. Kalanım şöyle adam bir şey istiyorum. Şöyle iki tane atalım. Okları pek kullanmadığım için onları şey yaptım. Attım. Şöyle şuradan salacağım çünkü onlar şu an atarsam benim tüm askerlerimi ne var ne yok hepsini öldürecek yani, biliyorum. Buradan da bir hava savunması attık. Oo kötü oldu. Şimdi ama arkasından Pekka'mızı salacağız. Pekka salacağız. Evet. O şimdi şeyi alması lazım. O, onu oyalarken inşallah alır. Bir vurdu. Ona bir vurdu. Bir... Evet, o öldü, ikisi de birden öldü en azından. Şunu atacağım çünkü e, savunmamı buradan yapacağım. Şöyle. Adam da bana hasar veriyor ama o kulesi birazdan yok edeceğiz. Yani. Ama hadi bakalım hadi. Hadi nama nama nama. Hadi hadi. Evet, şimdi yüz yüz can götürecek. Adam da bakın on on beş falan. Ah kötü oldu bu. Valkyrie sevdiğim bir şey. Ama kullanmıyordum diğer açarımda. Neden diye derseniz daha güzel kartlarım vardı. Oo.
Şimdi buradan defansa geçelim. Gönderirsek tepesine bir tane güzel bir şey göndermemiz lazım. Buradan bunu P K yardımıyla engelleyeceğim. Şu olunca onu şey atacağız. Şöyle atacağız, zaten o sıkıntı çıkarmıyor pek. Şöyle şu şekilde. İskeletler zaten tek vuruşta ölüyor. Çok fazla gelirse yaver gitmiyor. Şöyle yapalım. Önlesin. Evet, iskeletler hemen ölüyor. Ayrıca ah, çok kötü oldu. Şu olunca şunu atmayı düşünüyorum. Hayır pardon düşünüyorum. Aa, çok kötü. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Bunu ne tamam. Evet, şunu yapmamız lazım. Kazanmamız lazım, hadi. Kazanma değil, hadi şunu alalım, şunu alalım, hadi Allah kahretmesin. Hadi. Evet, işte bombacı bundan dolayı seviyorum. Bombacı adam. Bombacı adam. Bombacı adam. Tamam, bombacı. Bombacı adam. Buradan böyle arkadaşlar e, böyle salıyorum. Buradan bunu tekrar bu adamın kulelerini büyük ihtimalle şu anda aldık. Adam bir tane kuleyi alıyor. Uzatmada onu alamaz. Yes, biz aldık. Ee, arkadaşlar biz o kuleyi almasaydık adam bizim kulemizi alacaktı. Bravo dedi. Teşekkürler. O, bravo. İyi oyundu diyelim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir güncelleme gelmiş. Artık kazanırsak şey oluyor. Öyle bakacağım, askerlere bir güncelleme gelmiş mi? Evet. Beşinci arenada şey geliyor. Neydi ismi bilmiyorum. Taz Lav tazısı mı? Of, büyük ihtimalle. Arkadaşlar kazandığımızda para geliyor. O da çok güzel olmuş. yedi altın geldi mesela. Şey gelmiyor. Ay, çok iyi olmuş. Onu çok güzel yapmışlar. Ee, evet. Evet, şeyin sesi değişmiş ve Allah. Allah. Bombacı hadi. Bombacı. Aa, evet. Adam bizim kulemizi ölecek, bitirecek. Biz hiçbir şey yapamayacağız. Şimdi şu şunu alır diye tahmin ediyorum. Evet. Tahminim doğru çıktı.
Sesler falan da değişmiş. Ayrıca yeni güncelleme de geldi. Ee, uzaktan göndereceğim çünkü korkuyorum. Evet, uzaktan şimdi buna hadi bol bol hasar verecek. Evet, şimdi arkadaşlar şu güzel can hasarı veriyor. Bunu şu şekilde kullanabilecek. Kullanabilirim diyeceğim ama son adam çok güzel bir asker anladı. Öldürün şunu. Evet. Ah. Hayır hayır hayır, olamaz. Ay. Adam güzel oynuyor gerçekten. Bununla yenileceğiz büyük ihtimalle. Evet, yenileceğiz diye biliyorum. Adam buradan hasar veriyor sürekli. Aslında buradan da veriyor. Ama buraya hücum yapacak. Şuradan şöyle. Bunları gönderiyoruz. Yenileceğiz büyük ihtimalle. Abi ona hasar ne veriyorsunuz ya? Abi bak işte böyle oluruz ya. Oh. Adam aldı ya. Şöyle ümit kaybetmeyelim. Ümit kesmek yok. Evet şimdi Allah. Ah ah çok güzel oldu. Ya abi bakın hiç hasar veremeden bu oyun bitecek. Ve ben e, çok güzel. En azından bir hasar verelim. Bırak bırak bir hasar verelim ya. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar Clash Royale üzerine bir, yani oyun olarak bir üzeri oyun üzerine kurulmuş bir kanaldır. Ama arkadaşlar arada vlog da gelebilir. Evet işte be. Bu be. Arada vlog da gelebilir. Arada vlog da gelebilir. Bunu da söylemiş olacağım. Alalım. Evet. Evet, evet. And go go go. Anam yandık. Öf. Bu hızlı oldu. Ah! Çok kötü oldu be. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sadece oyun üzerine kalınmış kanal olabilir ama kendin yap ve vi, kendin yap videoları ayrıyetten e, kendin yap videoları ayrıyetten ne, ne diyecektim? Ayrıyeten deney videoları da gelebilir. Bunu unutmayın. Ee, arkadaşlar şöyle bir sandık açacağız. Hepsi birinci, birinci arenadan kalanları bitirmeye çalışıyorum. Neden buradaymış? Kaldı çünkü bin lira bin liraya taş aldım. Acele bir işim vardı.
Evet arkadaşlar, şöyle Pekka isteyeceğim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, bu kadar maç yeter herhalde. Ben de üzülüm, bir tanesini kaybettik ama dediğim gibi e, kazanınca para geliyor. Yeni güncelleme geldi. Ve arkadaşlar beşinci arenada açılan bir tane lav tasası var. Lav tasası diye biliyorum. Evet, e, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İşte dediğim gibi kendin yap videoda falan da gelebilir. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.